Hiç aslında güzel bir şey değil. Ve en sevmediğiniz şey haline gelsin. Çok iyi bir şey değil ama çok zorunlu, mecbur olduğunda da korkak olmaktan iyi bir şey. Ya da namusunu, diyelim vatanını, işte yanında eşin olabilir, çocuğun olabilir. Onları ezdirmekten iyi bir şey. Savunmak. Mecbursun. Ama gene de şunu söyleyeyim. Ee, bir adamı dövsen de moralin bozulur. Her adamın bir annesi, her adamın bir şekilde bir kardeşi, ailesi, bir seveni var. Hiç hoş bir şey değil dövüşmek. Ama istemeyerek madalyonun maalesef söylediği gibi bir de öbür yüzü var. Hayatta bu da var. Ne yapacağım? Bir şeyler bilmek zorunda. Bilin, sadece haklı olduğunuzda savunun. Onun dışında mümkün mertebe kavgadan uzak durun. İntikam hiç iyi bir his değildir. Bugün burun kemiğini kırdığım bir adam yarın sana bir pusu kurabilir. Hayat böyle bir hayat. Kolay kolay kavgaya girmeyin. Başka çareniz olmadığında o başka. Ben felsefemi söyleyeyim. Ben bir caddeden gidiyorum. İsterse on kişi olsun. Serseri baktım herkese takılan bir grup. Öyle mi? Öyle gelen bir grup. Karşı caddeye geçerim. Karşı kaldırıma geçerim. Onlarla uğraşmaktansa karşı kaldırıma geçer giderim. Ha onlar da geçti. Artık geçmem. Ama çok da gönüllü de olmam yani. İyi bir şey değil. Dövenin de dövülenin de moralinin bozulacağı bir şeydir kavga. Hoş bir şey değildir. Onun için uzak durun. Mümkün mertebe. Ama dövüş sanatçısı olun. Sanat olarak yapın. Çok mecbur olduğunuzda bir şeyler çıkar. Bilinçaltına atıyorsunuz çünkü. Canını kurtarsan yeter. Ya da birini kurtarsan yeter. Polis gelene kadar idare etsen yeter. Belki de hayatını kurtarırsın. Kenarda köşede bir şeylerin olsun. Tek istediğim şu, haklı ol. Saldırgan olma asla. Haklı ol, savun ama adam gibi savun. Sağlam savun. Anlaştık.
Hocam, e, hocam eller ve kollar için uzun dumbbell ve bal mumu kullanıyordu. Hala devam ediyor mu yoksa bir yenilik var mı?
Yok, ben onu tavsiye ederim. O çok önemli bir çalışma.
Evet.
Onun yerini hiçbir şey tutmaz.
Hangisi hocam? İkisi için.
Bağlamında tekrar dumbbell. Kalkalım gençler.